Dün ne oldu biliyor musunuz? Ben hani birkaç gündür size videolarda diyordum ya, pazartesi sınavım var, çok önemli, yani çok önemli dediğim ikinci vizeydi aslında. Ama ben önemsedim bayağı o sınavı çünkü o derse ilk vizelerden sonra pek bakamamıştım. Ona bayağı bir çalıştım ve dün sınava girdim ve gerçekten çok güzel geçti. Yani çok zor bir sınav da değildi bence. Belki de ben iyi çalışmışımdır. O da olabilir, bilmiyorum artık. Videolarda çok fazla bilmiyorum diyorum. Böyle ağzıma yapışmış. Hayır, biliyorsun. Sonra da Almanca kursuna gittim. Almanca kursunda da işte bizim artık bugün sınavımız var. Dün de o yüzden son böyle ders günü gibi bir şeydi. Birazcık duygusal ama güzel bir gündü. Almanca hocam kanalımı bulmuş. Nasıl bulduğunu bilmiyorum ama bana şey dedi. Çok nasıl yetişiyorsun işte, tebrik ederim seni falan dedi. Ben çok mutlu oldum ama orada çok utandığım için. <laughs> Ya aslında utanmıyorum da böyle özne ben olunca bir anda bir ortamda böyle şey oluyor, böyle oluyor. <laughs> Aslında hoşuma da gidiyor ama böyle şey oluyorum işte, övülünce bir de hani iyi bir şey söyleyince bir böyle oluyorum yani. O yüzden çok bir şey diyemedim ama çok mutlu oldum. Öyle bugün de uyandım işte, kahvaltımı ettim. Videonun başında gördüğünüz gibi. Birazcık kötü rüyalar gördüm. Hatta bayağı kötüydü. O niye oldu biliyor musunuz? Ben sekiz buçuk gibi uyandım ve sonra geri uyudum. O geri uyudum ya, işte orada ben hep kötü rüya görüyorum. Halbuki kalksam hem gün verimli olacak hem kötü rüyalar görmeyeceğim. Belki de geri uyumanın psikolojisi hani böyle vicdan azabı gibi olduğu için de hadi uyan demiş olabilir <laughs> bana vücudum. Bunu düşüneceğim. O yüzden sabah mutsuzdum. Hatta şu şekildim sürekli. Beni çok etkiliyor rüyalar, bilmiyorum. Sanki gerçekten onu yaşamışım gibi oluyorum. Full H D izlediğim için bir de rüyayı. Ondan sonra kahvaltı hazırladım. Kahvaltımda yumurtama gülen yüz yaptım. Beni biraz mutlu eder belki diye. Neyse şu an iyiyim. Ee, birkaç saat sonra geçiyor zaten etkisi. <laughs> Bir tane yarın çok önemli bir sunumumuz var bizim. Ona çalışmam lazım. Yani daha doğrusu hani çalışacağım. Bir de raporunu ve sunumunu da bugün hazırlayacağım. Saat beşe kadar vaktim var çünkü altıda Almanca sınavım. Ve saat şu an on bir buçuk. O yüzden daha fazla uzatmayacağım ve başlayacağım. Bugün bu sunumu halledeceğim. Yarın sunacağız. Perşembe günü, Cuma günkü sunumu halledeceğim. Cuma günü de onu sunacağız ve o yüz yüze olacak. Yarınki online. Bilmiyorum hangisi daha iyi. Galiba online mı daha iyi? Yani online daha rahat ama benim için yine de stresli. Var ya, bana on tane sınav yapın ama bir tane sunum yaptırmayın. Yani gerçekten sınavlarda hiç o kadar stres olmuyorum. Çünkü her şey benim elimde yani. Çalıştıysam ona hani o kağıtta o şeyi göstermek ama sunum çok ani. <laughs> Her şey çok ani sunum. Yılın en sevmediğim haftaları geldi. Haftaya da iki tane sunumum var. Ama sonra artık bir daha bitirme tezinde falan herhalde. Ya da bilmiyorum, iki dersinde alacak ikinci dönem. O zaman belki. Neyse, güzel gelişmeler oluyor gibi. Kesinleşince her şey sizlere haberdar edeceğim. Öyle, o zaman başlayalım.
I can No longer carry the ark if it's causing the death of my friends. So I'll trade that gold ballast for hand laden altars and baptize myself in the lake.
Evet, bayağıdır yazıyorum. Bir buçuk saattir falan ama <laughs> yani gelişme kaydedebildim mi emin değilim. Ben de şöyle bir durum oluyor mesela. Şimdi yazıyorum ya, çok karışıyor her şey. Yani böyle bir planda gitmem lazım. O yüzden şimdi o planı çıkaracağım.
Oh, there was sorrow in every word. Oh, how it longed to be heard.
Gözlerim çok acıyor. Oha, gözümden ses çıktı. Duydunuz mu? <laughs> Videoyu tekrar tekrar izledim de gözlerim çığlık atmış resmen. Çok yoruldum ya. Aslında ben çok bir şey yapmadım. Eve geldiğimden beri sadece raporu düzenledim. Ama o bile beni kriz geçirdi yani. Ben bu programları anlamıyorum. Yıl olmuş iki bin yirmi beş, hala sayfayı silemiyorum. <laughs> Kızlar sağ olsun bayağı yapmışlar. Ben kurstaydım. Kurstan sonra ha bu arada girdim Almanca sınavına, geçtim de hem de doksan dört alarak geçtim. Ve bugün çok güzeldi. Çünkü böyle sınıfça biraz oturduk, sohbet ettik. Böyle herkesin bilinmeyen yanlarını falan keşfettik. Ve benim <laughs> YouTube'umdan bayağı bahsettik. O yüzden eğer izliyorlarsa hepsini öpüyorum. <laughs> Gerçekten çok tatlı insanlar. Oo, saat iki. Biraz sunuma ne söyleyeceğimi hazırlamam gerekiyor ve genel olarak konumuza hakim olmam gerekiyor. Ama şu an gözlerim çok acıyor. Belki sabah mı yapsam?
Arttırıyor e, ve çevresini e, tamamen e,
Oluşan her bir
Of, bitti sunum. Bizim sunumlarımız bitti. Yani bugünlük bitti. O çok e, stres ettiğim sunumu da yaptım. Yani bu iki gün benim için bayağı bir <laughs> stresliydi ama hallettik. Çok şükür. Önümde üç sunumum daha var ve hiçbiri şu an hazır değil. Bugün biraz onları halledeceğim. Biraz böyle takılacağım. Hani çok kasmadan öyle bir gün geçireceğim. Hatta şimdi biraz kaşlarım koyulmuş, böyle kendi rengine dönmeye başlamış. Kaşımı açacağım. Ben kaşlarımı açmayı çok seviyorum. Çünkü böyle yüzümü biraz daha yumuşatıyor gibi hissediyorum. Bir de böyle saçlarımı da açtığım için renk uyumu yakalıyor gibi oluyor. Hem de e, kaş şeklim benim biraz böyle, böyle bir tık şey bir kaş. Böyle içe doğru geldiği için böyle kızgın gibi görünüyorum. <laughs> Mimik yapmadığım zaman.
Hani normal durduğumda yani ciddi duruyor. O görüntüyü çok sevmiyorum. O yüzden biraz kaşımın rengini açınca kaşlarım çok belli olmuyor. <laughs> Kaşımı açacağız yani çok abart, çok uzattım ama budur yani. Kahkülümü böyle ayırdım. Bir yandan da shorts için çekiyorum bu videoyu. Hani direkt merak eden ona bakabilir diye. Çünkü bu vlog aslında. O yüzden arada dikey de çekiyorum. Çok komik şu an, maymun oldum. Ben bu markayı kullanıyorum. Marka göstermek gibi bir amacım yok aslında şu an ama ya üzerinde yüz için yazan herhangi bir tüy sarartıcısı kullanılabilir. Ama bence eğer ilk kez yapıyorsanız şurada falan de, yani böyle küçük bir noktada deneyin minicik. Çünkü çok yakabiliyor, alerji falan yapabilir yani. Şimdi bu kaba büyük olandan ne kadar koysak şu kadar yeter diye düşünüyorum. Onun yarısı kadar da küçük olandan. Evet, şimdi buradan böyle aldım ve bunu kaşıma böyle yediriyorum. <laughs> Yani her yerine aslında üstlü altlı falan sürüyorum. Göz kapağıma gelmiş. Dikkat edin, gözü çok hassas göz. Yani bu bilmiyorum. Ben daha önce boyayla da denemiştim ama boya bende o kadar etkili istediğim çözümü vermedi. <laughs> Şu an çok komik görünüyorum ya. Böyle bunu biraz iki dakika falan beklesin. Belki daha az, bilmiyorum. Arada bir kontrol ediyorum ne kadar açıldığını. Sonra hemen yıkayacağım. Arkadaşlar nasıl kızardım. Herkesin yapabileceği bir şey değil yani. Hani vücudunuza bunu yapmadan önce illa bir noktada deneyin. Böyle sildim ama şimdi yıkayacağım. <laughs> Evet, yüzümü yıkadım sabunla. Yalnız makyajımı <laughs> çıkarmamak için bu kadar çaba vermem. Normalde evde tabii ki video çekmediğimde ben bunu e, makyajsız surata yapıyorum. Yaptıktan sonra da yıkıyorum direkt. Bakın arkadaşlar. Böyle oldu. Yani bir tık e, turunculaşma oluyor. Ona, onun için de genelde mor şampuan kullanıyorum. Böyle küçücük alıp böyle böyle, böyle ovuşturuyorum. Ya bilmiyorum ya nasıl şeyler bunlar. Ama böyle yumuşadı görüntüsü. O yüzden mutluyum. Neyse, shorts çektim zaten. Oradan daha detaylı görürsünüz. Ya canım biraz keyif yapmak istiyor açıkçası. Patates mi kızartsam, pankek mi yapsam? Çünkü kahvaltı etmedim doğru düzgün stresten sunum yapacağım diye. Pankek değil de böyle akıtma gibi bir şey.
Ablam elinde bununla geldi. Sıyır dedi. Çok relatable bir an yaşanıyor şu an. Nasıl çalışacağımı hiç bilmediğim bir ders çalışıyorum. Yani çok rastgele çalışıyorum. Umarım doğru <laughs> çalışıyorumdur. Umarım bu ders böyle çalışılıyordur. Yani çünkü bu bildiğiniz programlama. Ama ben yazarak falan çalışıyorum. Ama ben yazmadan bir şey çalışamıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki günden geliyorum ve bu video buraya kadardı. Yani aslında bilmiyorum, şu an online dersteyim ve sesim gidecek diye panik atak.
Evet, dinliyorum.
Videomu bölüyorsunuz.
Ee, yarınki proje.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, sizleri çok öpüyorum. Diğer videoya geçeceğim ben. Orada görüşürüz. Kanalıma da ilk kez geldiyseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumunuz varsa yorum bırakmayı unutmayın. Bay bay.